Ve muhteşem mücadele. Arda 6 maçı bugün doldurdu ve artık cezası bitti. Sahalara geri dönecek. Kırkağaç bugün yine galip geldi. Arda var yanımızda. Arda, artık cezan bitti. Sahalara galiba geri dönüyorsun. Neler düşünüyorsun? Takımın dışarıda 5 maç 6 maçtır izliyorsun. Nasıl takımın son durum? Bugün de son dakikalarda gelen goller.
Bugün biraz daha iyiydik. Konuşma yönünden azaldı. Umut abi falan bugün biraz daha sakindi. Geçen maçlar oranla.
Sakin, sakin, sakin.
Enişte biraz fazla uğraştı ama gel Allah aşkına gel. Gel lütfen bu sahada olman lazım.
Enişte de geliyor hemen yanımıza. Enişte hocam,
Enişte de biraz fazla uğraştı
Maçın
bu
ama.
kahramanı.
takımda Umut'tan en çok çeken sensin. Hem de kurtarışlarına rağmen. Ne olacak bu Umut?
Allah beni kurtarsın. Ne diyeyim?
Allah kurtarsın mı?
Vallahi Allah kurtarsın.
Maçın kahramanı.
Umut iyidir lan.
Çok iyiydik.
Tüketiciyim ben.
Çok iyiydik. Özellikle bizim forvetler bu akşam
Döküldü mü? Enişte hocam.
iyiydi, <laughs> güzeldi. Fakat bayağı yoğun bir gün yaşamışlar herhalde. Biraz yorgundular. Özellikle 11 numara.
Gece hayatı mı hocam? Gece hayatı mı?
Gece hayatı herhalde büyük ihtimal. İkisi de bekar çünkü.
Bana sallıyorsun abi.
İkisi de bekar.
Sakin ol, ben yanındayım.
Şimdi bu kardeşimiz 5 haftadır yok.
Yarın maçı var Cem'inle.
Şöyle profilden çekersek bak. Benim gibi biraz göbek yapmış.
Zamanı geldi mi eritmenin?
Bunu zamanı geldi, biraz gereceğiz bunu.
Çok teşekkürler enişte hocam, sağ olun. İyi akşamlar.